Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Hayırlı olsun diyorum göreviniz. Yeni seçilen arkadaşlarımıza da hayırlı olsun diyorum. Şimdi ben aslında işin en son kısmından, en komik kısmından başlayacağım bu kanunla alakalı. Kimin teklifidir bilmiyorum. Az önce sevgili dostlarımız da bunu çok ilginç, aya çıkmak gibi tarif ettiler. Enflasyonla mücadeleyi asker, polis, jandarma eline bırakan bir mantık var bu kanunda. Ya böyle bir komik kanun olur mu ya? Böyle bir komik kanun olur mu? Siz bir yıl içerisinde enerjide, doğalgazda %250 zam getireceksiniz. Piyasaları allak pullak edeceksiniz. Tek adam rejiminin en karakteristik özelliği olan hiç kimseye sormadan şapkadan tavşan çıkarma usulü yöntemlerle beraber ekonomiyi alt üst edeceksiniz. Türk lirasını değersiz hale getireceksiniz. Bir yıl içerisinde, bir yıl içerisinde bile değil, 5-6 ay içerisinde dolar 7 TL'den 17 TL'ye çıkacak. Sonra geleceksiniz burada kanun teklifi yapıp askerle, polisle enflasyon takibi yapacaksınız. Bizi de saf yerine koyacaksınız, öyle mi? Hiç saf gözü var mı bizde ya? Sizin o tek adamınızın kafaya göre takılmasının faturasını bu millet zaten ödüyor. Onu görmezden geleceksiniz. İçinizde ekonomistler varsa yazıklar olsun onlara gerçekten ya. Gerçekten bu işi iyi bilen ve sineye çeken varsa kendi genel başkanına ya yanlış yapıyorsun. Öyle enflasyon faiz denklemi içerisinde dünyada görülmemiş bir şeyi başımızda deniyorsun. Kimin çıkarlarını bu memleketin kaynaklarını harcıyorsun diyebilecek kadar yürekli insan yoksa içinizde o sorununuzu burada getireceksiniz. Efendim yok işte polisle, askerle depo basarak bir tarihte daha yapmıştınız bunu, hatırlıyor musunuz? Soğanı, sarımsağı, patatesi terörist ilan etmiştiniz. Sonraki yıl biz İç Anadolu'ya gittik. Niğde'de, Nevşehir'de soğan, patates ekenlerin depolarında çürümekte olduğunu, nakliye ücreti ödeyemedikleri için bize dediler ki bulunduğunuz illere 50 kuruşa, 1 liraya depo kirasına bunları size verelim, götürün. Devlet Planlama Teşkilatı'nı kapatacaksınız. Bir adam sarayda oturacak, sabah kalkacak onu ekin, akşam kalkacak bunu biçin. Şimdi hangi tavşandan şey çıkacağını bekliyorsunuz? Enflasyona endekslenmiş senet meselesini mi? Bu hazineyi biraz daha borca sokmayı mı bekliyorsunuz? İyice uçuruma itmeyi mi bekliyorsunuz bu memleketi? Kardeşim şoför ehliyeti yok. Ehliyetsiz. Farkındasınız. Herkese yazıklar olsun. Herkese yazıklar olsun. Sesini yükseltemeyen, doğruyu gören herkese yazıklar olsun. Bizi oyalamayın burada böyle kanunlarla ya. Aklı başında insanlarız biz ya. Böyle bir kanun mu olur ya?
Böyle bir kanun mu olur? Enflasyonla mücadele, depo basacaksınız, adam tutacaksınız. Sonra kalkıp öbür tarafta da serbest piyasa ekonomisinden bahsedeceksiniz. Altınız şiş, üstünüz kaval, nereye gittiğiniz belli değil. Vallahi billahi belli değil. Herkes hakim savcıdan konuşurken bana en komik gelen yeri bu kanunun bu. Ne olursunuz bunu buradan çıkartın ya. Uygulayamayacağınız bir kanundur. Zaten o fırsatçıların tamamı da sizin partinize oy veriyordur. Ben size söyleyeyim. Aynen Londra bankerlerinin malı götürdüğü gibi yurt dışındaki fonların kimin tarafından koordine edildiği tartışması ileride doğru konuşulduğu zaman anlarız onu. Bence oyunuz da düşer. <laughs> Siz buradan oy bekliyorsunuz ya vatandaşa şirinlik diye. Oyunuz da düşer. Böyle bir şey olmaz. Akıllı işler yapalım ne olursunuz. Rica ediyorum. Ben bunu en ilk madde olarak söylüyorum. Hakim yardımcılığı bildiğim kadarıyla 12 Eylül'den önce de vardı. Öyle biliyorum. Yanlış biliyor ise üstadlarımız bizi uyarırlar. Hakim savcı yardımcılığı vardı. 12 Eylül'le beraber özlük haklarına ilişkin düzenlemeler yapılırken savcı yardımcılığı savcıya dönüştü, başsavcıya dönüştü vesaire. Sayın Oltan Sungurlu döneminde de bazı düzenlemeler yapılmıştı. Ben üniversite öğrencisiydim. Bir kadronun adının şöyle ya da böyle olmasının bir önemi yok. Bana göre bütün hakimler, bütün avukatlar, bütün hukuk fakültesindeki şu andaki öğrencilerin ekstradan meslek içi ve meslek dışı eğitime ihtiyaçları var. Zaten bunu öngördüğümüz için burada avukatlık mesleğiyle alakalı da sınav koyduk. Nihayetinde koyduk. 4 yıl sonra uygulanacak dedik ama her türlü popülizmle beraber hukukçuluğu alt üst etmemize rağmen öyle bir sınav da koyduk. Hakimlerin meslek içerisinde böyle bir eğitim almaları ya da böyle bir mesleği bu şekilde yapabilmelerinin bir anormallik olduğunu düşünmüyorum. Ben gerekli olabileceğini düşünüyorum. Ama düzenleme kendi içinde sorunlar yaşatıyor. Yani bu düzenlemeye baktığınızda anayasanın 123. maddesi, 128. maddesine aykırılıklar var. O hakim adayı diye alınan arkadaşımız artık vasfı itibariyle bir hakimin görmesi gereken her türlü işleve muhatap ediliyor alındığı andan itibaren. Hakimler, savcılık mesleğiyle alakalı bütün şeyi, sorumluluğu taşır hale getiriliyor. Yapacağı görev bir kamu görevi tanımlanmış orada ama o görevi yapacak olduğu yerde ve benzeri hakimin ona vereceği işler diye tanımlar koymuşsunuz buraya. Ya burada kamu görevlilerinin görevlerinin kanunla tanımlanacağı yazıyor. Anayasanın 128. maddesi bunu düzenliyor. 123. madde bunları düzenliyor. Benzeri maddeler var. Siz bu maddeyi anayasaya uygun olarak nasıl tarifliyorsunuz? Yani şu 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 görevleri yapar. Tensip yapar, onu yapar, bunu yapar, dosyayı inceler, falanı toplar, feşmekanı toplar. Sonra da o hakimin vereceği benzeri görevleri yapar. Nedir o benzeri görevler? Bu anayasadaki o kamu görevlisinin görevlerinin kanunla düzenleneceği ilkesine uygun mu? O hakim ona ne görev verecek? Onunla ilgili daha sonra nasıl bir tutanak tutacak? Onu notlayacak. Değil mi? Notlamayı yapacak orada, değerlendirmeyi yapacak. Böyle bir garabetin bana göre anayasaya aykırı olduğunu düşünüyorum.
Burada birkaç konu daha var yine bu başlatma meselesiyle alakalı. Mesela ne kadar sınava gireceğinin sınırı belli değil. Değil mi? Yani girebiliyor sınava herhalde bu arkadaşlar. Benim bildiğim kadarıyla burada bir sınır koyulmamış. İkincisi, sınavın objektif olacağı konusunda çok ciddi kaygılar ve kuşkular var. Bu kaygılar ve kuşkuların temel nedeni sizin şu andaki yargı performansınızdır. Yargı performansınız objektif olmadığı için içinde görevi yapan hakimlerin bile sübjektif olarak kendisini bağımsız ve tarafsız hissetmediği bir yargı mekanizması yarattığınız için ben sadece benim baktığım yerden değil, bu görevi yapacak olan hakim ve savcıların da çok üzgünüm. Kurumları asla yıpratma niyetimiz yok. Biz demokrasiye inanıyoruz ve bu kurumların gerekli olduğunu düşünüyoruz. Adalet Akademisi de bize gerekli, Danıştay da gerekli, Yargıtay da gerekli, Anayasa Mahkemesi de gerekli. Ama münferiden insanlar üzerinden baktığımız zaman siyasal iklimin etkisi altındaki insanların buradaki yargıçları değerlendirmelerinin de, yargıç adaylarını değerlendirmelerinin de çok objektif olamayacağını sokaktaki çocuğa sorsanız o size söyler. Niye bunu söylüyorum derseniz siz hiçbir konuda objektif iş yapmıyorsunuz ki. Sakın kızmayın. Sakın kızmayın. Sakın kızmayın çünkü hakikaten şu andaki background'unuz kirli. Kendi yaptıklarınıza uygun olmayan, göreve başlattığınız insanlar dolu etrafta. Bunu belki arkadaşlar örnek vermiştirler yakın tarihte. Bakan yardımcısı atadınız. Atadığınız bakan yardımcısı daha önce sizin Anayasa Mahkemesi ve AİHM kurallarına uygun olarak hakimler davranmalıdır diye getirdiğiniz referans maddeye uygun değil. Enis Berberoğlu davasında yaptıkları belli. Başka davalarda yaptıkları belli. Ya biz bir hukuk gerçeği yaşadık ya. Sizin gözünüzün önünde olmadı mı bu? Berberoğlu davasında en son Anayasa Mahkemesi bu hakimin gözünün içine soka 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 kardeşim sen bu işi yanlış yaptın dedi. Siz bu arkadaşı hanginize yakın bilmiyorum. Bak açıkça siyasi fikrini bilmiyorum ama sanıyorum büyük ortağı değil küçük ortağı daha yakındır. Halil Bey benden daha iyi bilir. Referansı oradan alıyor olabilir. Siz bu hakimi aldınız, ödüllendirdiniz, bakan yardımcısı yaptınız. Bunun gibi. Nasıl? Yoksa bir ilgi buluruz ona ya. Birisi korumuş. Bunun gibi. Çok başarılı o zaman. Referansları çok başarılı o zaman. Yani Anayasa Mahkemesi'ne uymamayı başarı kabul ediyor demek ki bizim adli teşkilatımız. Bunun gibi birçok insanı aldınız, hakim olarak çeşitli kadrolarda yükselttiniz. Daha geçenlerde bizim genel başkanımızla alakalı bir hakim tedbir kararı verdi. Ankara'ya getirdiniz, bir mahkemeye oturttunuz. Her ne kadar, her nasılsa o kadar hukuk mahkemesi içerisinde bizim genel başkanımıza ilişkin tedbir istediğiniz karar oraya gitti ve o hakim sayın genel başkanımıza konuşmada dikkat etme konusunda <laughs> tedbir kararı verdi. Ya utanıyorum ben bunları konuşurken.
Yani ben bu yargının bir parçasıyım. Ne hale düşürdünüz bu yargıyı? Şimdi burada bir takım kurumlarda şirinlik yaparak siz bu işin içinden çıkacağınız düşüncesindeyseniz olmaz, çıkmaz. Siz bu alanı da kendi kadrolaşmanız için kullanırsınız. Ben size söyleyeyim. Yani hakim yardımcılarını değerlendirirken objektif olamazsınız. Yüreğiniz yetiyorsa hakim adaylarının sınavlarını kameralar altında yapın, yargıya açın. Ondan sonra biz de diyelim ki siz objektif işler yapıyorsunuz. Mülakatları, şunları bunları, mesleki değerlendirmeleri. Niye yapmıyorsunuz kardeşim ya? Niye yapmıyorsunuz? Bu çocuklar insan değil mi? Bu çocukların onuru yok mu? Yazılı sınavda 100 alan adamı sözlü sınavda eliyorsunuz. 60-70 alan adamları alıyorsunuz. Herkesin gözünün önünde oluyor bu. Hakimlik mesleğinde başlarken bile insanları tavassutun eseri, kayırmacı bir mantığın muhatabı yaparsanız, daha sonra anayasanın 138. maddesindeki hakimler vicdanlarına göre karar verirler hükmünü nasıl işleteceksiniz? Mesele bu mudur? Yani Avrupa Birliği ile ilgili yapmış olduğunuz yeni entegrasyon meselesinde sizden istenen sadece bu mudur? Şekli anlamda hakim yardımcılığı müessesesinin kurulması ama kurtlar sofrasına o gencecik çocukların teslim edilmesi midir? İlla oraya da bir şekilde siyasetinizin kirli halini sokmayı düşünüyorsunuz. Söylüyorum, bu kanunu ekleyelim. Ekleyelim. Bu hakimlerin yükseltilmesinden mesleğe alınmasına kadar her aşamada dava açma hakları olsun. Mülakatları varsa mülakat safhası kameralar önünde yapılsın. Yapılmasın demiyoruz. Hakimlik mesleği mülakatla alınabilecek bir meslektir. Biz buna bir şey demeyiz. Bazı mesleklerden birisidir. Yapalım kameraların karşısında. Kimsenin hakkı yenmesin. Arkadaşlar, çok üzgünüm. Yıllardır bu ülkede bir gelenek bozulmadı gitti. Her hakim savcı ataması söz konusu olduğunda herkes kendisine tavassut kurabilecek bir alan arıyor. Bu mesleği biz bu şekilde sokamayız. Hukukçular en onurlu yerde oturan insanlardırlar. Vicdanlarıyla karar verecek dediğimiz insanları daha işin başından itibaren siyasetin tavassut alanına teslim edemeyiz. Bu kanun böyle sıkıntılar yaşıyor kendi içerisinde. Bu kanun içerisinde hiçbir yerde bu adayların objektif değerlendirilebileceğini teminat altına alan hiçbir madde yok. Benim açımdan güvensiz, benim açımdan kontrolsüz bir kanun bu anlamda. Yapılmasın demiyorum. Hakim adayları değerlendirilsin. Yaptıkları iş görev içerisinde eğitsel bir anlam taşısın. Perspektifleri itibariyle faydalı da olabilsinler. Ataletin içinde kalmasınlar. Sadece bir üniversite öğrencisi gibi akademiyi bitirip ondan sonra pat diye bir şeylerin içine de düşmesinler. Faydalı bir dönem geçirsinler. Ama bu fayda bir siyasi iradeye teslim edilmesin.
Geleceğimizi işte bu şekilde yiyebiliriz. Hukukun olmadığı yerde ne ekonomi düzgün olur, ne insan hakları düzgün olur, ne barış içinde yaşama kültürümüzü oluşturabiliriz. Hukuka güvenin olmadığı yerde hiçbir şey yapamayız. Hukuka güveni başlatacağımız yerde işte bu birinci basamaktır. İlk basamağı doğru iliklemediğimiz süre içerisinde kimseden hiçbir şey beklemeyelim. Ben tekrar ediyorum. Hakim yardımcılığı mesleğinin kurulabileceğine inanç taşıyorum. Gerekli olabileceğine inanç taşıyorum. Ama getirdiğiniz düzenlemenin bu işi öngörmek anlamında değil, yine bir şekilde siyasi alana bunu peşkeş çekme anlamına düşebileceğini görüyorum. Türkiye'de hukukta eğer bir değişiklik, bir atraksiyonel duruş, bir gerçekten dünyanın diğer ülkelerine benzeyecek derecede objektif ve sübjektif anlamda bağımsız ve tarafsız bir hava yaratmak istiyor isek, hukuku siyasetin bir defa kangrenleşmiş hegemonyasından çıkarma zorunluluğumuz var. Bu yasalarla, bu anayasayla ağzınızda kuş tutsanız bunu becerme şansınız yoktur. Sarayda nikahı yapılan başsavcıdan bir gün bile Yargıtay'da oturmadan Anayasa Mahkemesi'ne seçilen üye bu ülkenin hukukunun da, hukukçularının da, siyasetinin de, bu meclisinin de ayıbıdır kardeşim. Hani Yargıtay'da 100 küsür insan el kaldırdı, bir üye gönderdi ya Anayasa Mahkemesi'ne. O 100 küsür insanın hiçbirisi ileride ilk taşı siz atın diye bildiğimizde masum olmayacaktır. Buna inanın. Kendilerine ihanet etmiştirler. Emek veren arkadaşlarına ihanet etmiştirler. Siyasi iradenin gölgesinde Anayasa Mahkemesi üyesini seçip göndermiştirler. Şimdi silsile halinde tümüyle idarenin kontrolünde olan bir kurum bize hakim yardımcısı yetiştirecek, doğru değerlendirecek kişilerden bağımsız söylüyorum. Biz zaten bu sistemi bize de teslim etseniz bu sistem bizi de bir şekilde vampirleştirir diyoruz. Sistemle kaynaklı eleştiri getiriyorum. Ondan sonra da biz buradan medet umacağız. Arkadaşlar, hiç kimseyi oyalamayalım. Kurumların içini boşaltmayalım. Kurumların içini siyasi dolgularla doldurarak bize lazım olacak kurumlarda kirletmeyelim. Hakim ve savcı yardımcılığı kurumu doğru bir kurumdur. Getirdiğiniz yasa yanlış bir yasadır. Bu getirdiğiniz yasayla beraber bunun da içini kirletir hale geliyorsunuz. Oturalım, yeni bir çalışma yapalım. Bu konuyla alakalı ya Türkiye'nin ikinci büyük partisinin milletvekillerinin bu konuda görüşü alınmadan yasa teklifi hazırladınız ya. Niye hazırlıyorsunuz kardeşim? 40 tane hukukçu milletvekilimiz var bizim mecliste. Ya bir gün Adalet Bakanlığı çağırmaz mı ya? Muhalefet Partisi'nin milletvekillerine de bir teklif hazırlarken soru sorarım. En az bu arkadaşlarımız kadar biz de hukukçuyuz.
Bir sorsanız ya, getiriyorsunuz buraya dayatmayla beraber biz burada içimizi döküyoruz. Parmak sayısıyla geçiriyorsunuz. Barolarda yaptığınız gibi oluyor işte. Ondan sonra Ankara'da ikinci baro sayı tamamlayamıyor. İhtar yiyor bilmem ne. İstanbul'da ikinci baroya ne kadar para aktarabiliriz diye bize kanun yaptırıyorsunuz. Hukuku kirletiyorsunuz. Hukuku kirlettiğiniz süre içerisinde bu vatandaşın cebindeki parayı çalıyorsunuz. Çünkü hukuk ekonominin de sigortasıdır. Bu ülkeye yatırım yapılmıyor. Bu ülkeye krediler yüksek maliyetle giriyor. Hatta girmiyor. Bu ülkemizin insanlarını açlığa ve sefalete mahkum ediyorsunuz. Çünkü hukuk hukuksuz. Çünkü hukukçular hukuksuz ve bu yasalarla beraber de bunlara bir şekilde yol açıyorsunuz. Aynı yasada başka bir düzenleme daha var. Noterlerle ilgili. Sanki noterlere bütün alanları açtınız. Noterler her şeyden haberdar. Sonra diyorsunuz ki noterlerle ilgili eksik harç tahakkuk ettirilirse sizin sorumluluğunuz olacak. Bilmiyorlar ki kaç para harç. Beyana dayalı yapıyorlar bu işi. Noterler Birliği Başkanı burada herhalde bu konuda bir şey söyleyecektir. Yüzlerce şey geliyor bize kardeşim, mail geliyor. Soramadınız mı Noterler Birliği Başkanı'na? Hiç mi tanıdığınız bir noter yoktu? Hangi kaynaklara erişiyor? Gayrimenkulle ilgili bütün bilgiler ellerinde mi? Onlarla ilgili değerlendirme yaptıklarında kişisel sorumluluklarına gidebileceğiniz kadar nimet külfet ilişkisi var mı? Sormuyorsunuz, etmiyorsunuz. Bizi burada uzun uzadıya konuşmak zorunda kalıyorsunuz. Çünkü kanun yapma tekniğiniz dünyanın hiçbir yerinde görülmemiş bir teknik. Kendi aranızda maç yapıyorsunuz. Geçen sefer avukatlarla ilgili de burada konuşurken Barolar Birliği Başkanı'nı getirdik buraya. Yıllar sonra Barolar Birliği Başkanı geldi. O kadar mutlu oldum ki. Anlattı size burada, dedi ki biz dedi diğer barolarla beraber yönetmelik çalıştık. Aramızdaki parayı paylaşma, adli yardımla ilgili bir sorunumuz yok. Siz niye bu kanun düzenlemeyi yapıyorsunuz? Kimsenin haberi yok. Kanunu düzenleme yapıyorsunuz. Adına düzenleme yaptığınız ikinci baro bile itiraz etmemiş onların yönetmelik çalışmasına. Derdiniz ne arkadaşlar ya? Niye bu kadar zarar veriyorsunuz bizim kurumlarımıza? Niye kurumsal yapı kültürümüzü bu kadar bozuyorsunuz? Niye bizim gibi bu ülkenin zenginliklerinden hiç faydalanmıyorsunuz? 1000 tane toplantıya geldiniz buraya. Bizim hukukçularımız da burada konuştular. Yeri geldi hak verdiniz. Yeri geldi düzeltme yoluna gideceğiz dediniz. Yaptınız yapamadınız ayrı. O konuyu sorgulamıyorum. Tek adam rejiminin karakteristik özellikleri üzerinde ben durmuyorum. Hiç demediniz mi ya burada muhalefet partisinde de aklı eren insanlar var ya, bir görüşlerini alalım bunların. Komisyonda şimdi görüşümüzü alıyorsunuz ya. Bir tek madde değişmeyecek. Kimi kandırıyorsunuz ya? Usulü yerine getiriyorsunuz. Usulü yerine getiriyorsunuz burada. İç tüzük bunu emrediyor. Bizim burada yasal haklarımız var. Kullanacağız. Siz hiçbir şey değiştirmeyeceksiniz. Bu ülkeyi kanun çöplüğüne çevirdiniz. Hiç baktınız mı iktidarınızda ne kadar kanun çıktı ve ne kadar kanun değişti?
6 ayını doldurmadan kanun değişiklikleri yaptınız ya. Size yalvardık bu komisyonda. Dedik ki arkadaşlar bakın şu bacalar meselesi vardı Sayın Cumhurbaşkanı'nın veto ettiği. Ya bu doğru değil yaptığınız. Hayır doğru dediniz. Genel kurula getirdiniz, geçirdiniz. Orada konuşurken söyledim. 7-7 atılacak sizin üzerinize, utanacaksınız dedim. Sayın Cumhurbaşkanı veto etti. Aa, Cumhurbaşkanımız ne kadar demokrat. Niye 600 kişilik meclis niye antidemokrat o zaman? Ya arkadaşlar ne olursunuz. Aha 4 yılı bitirdik. İnşallah erken seçim olur. Tekrar burada olursunuz. Biraz sorgulayın kendinizi bu kanunları getirirken ya. Ne olursunuz sorgulayın ya. Bu ülke başında tıraş öğrenilecek bir ülke değildir. Yapmayın. Bakın kurumsal olarak doğru olduğunu söylüyorum. İçindeki maddelerin tamamının insanları ezerek ve siyasete bir şekilde entegre ederek yargıyı bozacak maddeler olduğunu söylüyorum. Yapmayın. Bu kadar hızlıca sıradan bir çalışmayla hakimlik ve savcılık mesleğinin normlarıyla oynanılmaz. Bu arkadaşlar sizin esiriniz olacak. Ha, bir madde daha var orada. Danıştay İdari Dava Dairelerini 2026'ya kadar uzatıyorsunuz. Gerekçesine baktım, doğru düzgün bir gerekçeniz yok ya. Utanıyorsunuz çünkü yazamazsınız. Sayın Cumhurbaşkanı'na paralel bir dava daireleri arıyorsunuz. Bozulur ya, Danıştay kendi arasında bir oylama yaparsa o dairede bozukluklar oluşur. Bizi de burada saf yerine koyuyorsunuz. Gerekçenin iş yükünün yoğunluğu. Okuyun arkadaşlar. 28. madde miydi? 26. madde miydi? Kaçtı? 20, 20, 20 neyse. 16. madde. 16. madde. Gerekçenize hiç baktınız mı? Siz tatmin oluyor musunuz 16. maddede? Gerekçenizi okuyayım mı? Danıştay İdari Dava Daireleri Kurulu'nun mevcut ve muhtemel iş yükü nazara alınarak yargılamada gecikmelere sebebiyet verilmemesi amacıyla 31 Aralık 2026 tarihine kadar görev süresinin uzatılması. Niye geciksin kardeşim ya? Kim dedi size gecikir? Danıştay kendi içinde seçim yaparsa kendisi o kadrolar 2026'ya kadar niye uzatıyorsunuz arkadaşlar? Sevdi Sayın Cumhurbaşkanı o daireler kurulunu da kendisine ayak uyduruyor. Yapmayın arkadaşlar. Sizin dışınızdaki herkesi saf zannetmeyin. Akılsız zannetmeyin. Elinize fırsat geçti diye bu kadar hovardaca kanun yapmayın. Bu ülkede kanun yapma tekniğini siyasetin bu kadar angajmanla sürmeyin, sokmayın. Biz sizin gibi yapmayacağız. Buna emin olabilirsiniz. Ne kadar kirletirseniz kirletin, biz gelip doğrularını yapacağız. Kim talep etti sizden kardeşim? 2026'ya kadar bu süreyi uzaltın diye. Bunun benzerini başka bir tanesini de Yüksek Seçim Kurulu'nda yapmıştınız. İstanbul seçimlerini açıklarsınız kardeşim. Bizi ikna etmeniz mümkün değil. Biz gerçeğini biliyoruz o işin. Yani İstanbul seçimlerini Gerekçesini açıklayamayacak biçimde iptal eden YSK üyelerini de böyle taltif etmiştiniz. Aynen onlara seçim iptal ettirmiştiniz. Ya yüzünüz kızarırsın biraz ya. Sizin dışınızda da insanlar var. Başkalarının haklarıyla oynamayın. Danıştay hakimlerin hakkını ellerinden almayın. Danıştay'ın kendi demokratik iradesiyle yapabileceği işleri ellerinden almayın. Yürütme kanalıyla kapatmayın bu alanları ya. Yapmayın bu kadar yargıya kötülük. Sevgili başkanım, daha fazla uzatmayacağım. Ama bu getirdiğiniz kanun nihayetinde, tekrar ediyorum, yargıyla tümüyle oynama haline geldi. Yargıyla o ilk defa oynamıyorsunuz. Örnekleriniz çok fazla. Zaten yargıya saygısı olan bir iktidar olmadığınızı da herkes biliyor. Sizi rencide etmek için söylemiyorum bunları. Sayın Cumhurbaşkanı tahliye kararını veren mahkemeye bile kimseye sormadan tahliye kararı verdi dedi ya. İçimizde hakimler var ya. Arkadaşlar, siz tahliye kararı ya da bir karar verirken Sayın Cumhurbaşkanı'na mı soruyorsunuz? Ya da kimse adı altında soracağınız bir yerler mi var? Osman Kavala davasında mahkeme tahliye kararı verdi. Kimseye sormadan tahliye kararı verdi bu mahkeme dedi. Yarım saat sonra başka bir dava ihdas edildi. Başka bir tutukluk kararı hayata sürüldü. Ya siz yargı camiasını bu kadar zora sokma hakkını nereden buluyorsunuz kendinizde ya? Bir dünya kıymetli yargıç, eli ayağı öpülesi derecede sizin baskınıza rağmen bu işi yapan yürekli insan var bu camiada. Yarın gidersiniz, onlar kendi aralarında oraya bir güzel bağımsız ve tarafsız hale getirirler. Sizin arkanızdan da Fatiha okumazlar, haberiniz olsun. Sizin arkanızdan size alet edilen o insanları tek tek ayıklarlar, sorarlar ya. Siz ne yaptınız ya? Kime sormanız gerekiyordu? Soruyorum ben şimdi, Osman Kavala davasında tahliye kararı veren mahkeme heyeti kime sorması gerekiyordu? Sayın Cumhurbaşkanı kimseye sormadan bu kararı verdi dedi. Kime sorması gerekiyordu? Zihniyet bu olunca siz de bu meclisin görev ve yetkilerini münhasıran kullanabilecek olduğu bütçelemeden tutun, hakim ve savcılarla alakalı kendi iradeleri ve meclis iradesiyle yapabilecek oldukları düzenlemelerin tamamını referandumda böyle bir tek adama teslim ettiğinizden dolayı bugün sancıyı tentürdiyot tedbirlerle aşmaya çalışıyorsunuz. Ondan sonra işte enflasyona polis savcı ararsınız. Ondan sonra bitirdiğiniz yargı bağımsızlığına karşı ismen hakim savcı yardımcılığı koyarsınız. Altına da gene kendi ateşinizi yakarsınız. Tek kurtuluş var. Sandığın gelmesidir. Hiç boş yere çabalamayın bu işlerle. Hayırlı bir iş yapabilme şansınız kalmadı zaten. Kimse de meşru bir karşılığınız da kalmadı. Millete rağmen yasa yapmayın. Bakın Noterler Birliği Başkanı burada. Onların adına bir iki şey daha söyleyecektim ama istiyorum ki kendileri söylesinler kardeşim. Çıksınlar söylesinler. Onların da hayrına dua etmediğinizi anlasınlar, bilsinler, söylesinler. Hepinize teşekkür ediyorum.
Peki.